Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Bir süredir sizler için kooperatifçilikle ilgili videolar çekmeye başlamış bulunmaktayız. 1163 sayılı kooperatifçilikle ilgili kanunda yapılan değişikliklerden hareketle 1 Şubat 2022 tarihinde Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından resmi gazetede yayınlanan kooperatiflerin denetimine ilişkin yönetmelik hükümleri gereğince hazırlamaya başladığımız video serisinde ilk etaptan sonra ikinci etabın çekimlerine başlamış bulunmaktayız. Bu sefer 100 soruda kooperatifçilik başlıklı video serimizde 41. soru ile karşınızdayız. 41. sorumuzun konusu kooperatif genel kurullarına katılacak olan hükümet komiserlerinin kooperatif genel kurulu öncesi sorumlulukları nelerdir şeklinde olacaktır. Konuyu hazırlamış olduğumuz slaytlara dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. 100 soruda kooperatifçilik soru 41. Bakanlık temsilcisinin genel kurul toplantısından önceki görevleri nelerdir? Bakanlık temsilcisi kooperatifler, kooperatif birlikleri, merkez birlikleri ve Türkiye Milli Kooperatifler Birliği'nin genel kurul toplantılarında toplantının mevzuat, ana sözleşme ve gündem maddelerine göre yapılmasını temin ve denetlemekle görevli ilgili bakanlığın memurudur. Bakanlık temsilcisi genel kurul toplantısından önce 1. Toplantı çağrısının kanuna ve ana sözleşme hükümlerine uygun yapılıp yapılmadığını, 2. Ortaklar listesinin tüzük ve ana sözleşme hükümleri uyarınca hazırlanıp hazırlanmadığının, 3. Ortaklar listesini imzalayanların kimlik, ortaklık ve varsa temsile ilişkin belgelerini ibraz edip etmediklerinin, 4. Toplantıya katılma hakkına sahip ortakları gösterir listenin ortaklar veya temsilcisi tarafından imzalanıp imzalanmadığının, 5. Temsilci tarafından imzalanan listenin görünür şekilde asılıp asılmadığını, 6. Toplantıya asaleten ve vekaleten katılanların sayısının rakamla ve yazıyla toplantı tutanağında yer alıp almadığı konularını incelemekle görevlidir. Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. 100 soruda kooperatifçilik konulu video serimizde 41. soru ile karşınızdaydık. 41. sorumuzda kooperatif genel kurullarına katılacak olan hükümet komiserlerin genel kurul öncesi genel kurul hazırlıkları konusunda yapacakları hususların neler olduğuna ilişkin araştırmalarımızı kapsamaktaydı. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler. Sağlıklı günler dileriz.